Dostlar, Konya Tarım Fuarı'ndaki çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi de Novmak makinedeyiz. Yanımızda Sayın Cavit Can İşgören Bey var, makine mühendisi. Ee, Cavit Bey'le beraber hem fuarı konuşacağız hem firmalarını konuşacağız. Yayına hoş geldiniz.
Öncelikle bizi yayınınıza davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizleri bir tanıyalım. Sizi ve firmanızı.
Tabii ki e, firmamız iki bin on dokuz yılında kuruldu ve e, Karakız Tarım Makineleri markasını da iki bin yirmi yılında ortaya çıkardı. E, firmamız kurulduğu zaman öncelikle yalnızca e, tarım makineleri ticareti üzerine yoğunlaşmıştı. Ancak sonrasında aile şirketimizin bölünmesinden sonra biz de ilaç makinesi bildiğimiz iş olan dedem Mehmet Arif Karaoğlu'ndan bize aktarılan e, ilaç makinesi sektörüne tekrardan bir giriş yapmamız gerektiğini düşündüm.
Karaoğlu ailesi zaten meşhur sektörde.
Evet, aynen öyle. E, bu konuda da sağ olsun e, hani dedemin yetmiş beş yıllık tecrübesini hem bize aktarması hem de hala daha yanımızda bize destek olarak bizimle beraber aynı yolda yürümesinin e, çok büyük bir faydası var. E, bu bahsettiğim kısa süre içerisinde bölge çiftçimizin gerçekten bize olan güvenini çok güzel bir şekilde görmüş olduk. E, hem bizim çok arkamızda durdular hem de makinalarımızı çok beğendiler, sevdiler ve kullanıyorlar. E, şimdi de yavaş yavaş yurt dışına açılmanın adımlarını atıyoruz. Hatta e, hani açılma sürecine de başladık diyebilirim. E, umarım da daha büyüyerek daha hızlı bir şekilde devam edecek. Türkiye içerisinde de yine e, hem dedemden bize miras kalan hem de e, bizi yeni tanıyan bayilerin desteğini çok güçlü bir şekilde arkamızda hissediyoruz. Şu anda e, yani çok güzel bir şekilde yol alıyoruz. Umarım daha hızlı bir şekilde bu ilerleyerek devam eder.
Ee, inşallah biz de güzel dileklerinize katılıyoruz. Peki şunu sormak istiyorum. Özellikle tabii ilaçlama makinesi üreten birçok firmamız var. Hepsi birbirinden kıymetli. Bir, Karakız'ın bunlardan ana farkı ne? İki, e, kaç litreye kadar ürünler üretebiliyoruz?
Tabii. E, şimdi şu şekilde bizim bölgemizde yer aldığımız Aydın Söke bölgesinde ilaçlama çok fazla e, adette yapılır. E, Mart ayının sonlarında, Nisan ayının başlarında ilaç makinesi bir kere traktörün arkasına takılır ve o aynı traktörün arkasında pamuk toplanana kadar o makine durur ve sık sık kullanılır. Bu yüzden bizim makinalarımızı e, kaliteli bir şekilde üretmemiz bir zorunluluk. Çünkü biz bunları kaliteli şekilde üretmezsek biz sürekli olarak tarlada çiftçinin yanına gidip servis vermek zorunluluğunda kalırız. Ve tabii ki gerektiği zaman bunu yapmıyor muyuz? Yapıyoruz. Sonuçta bunlar insan üretimi makineler. Ancak herhangi bir sıkıntı yaşandığı zaman oraya gidip bizim o servisi vermemiz bizim tabii ki zaman kaybımıza sebep oluyor. Bunu minimalize etmek için makinalarımızı olağan en yüksek kalitede ve yine bu kalitede olan en düşük fiyatta üretmeye çalışıyoruz ve çiftçilerimizin beğenisini sunuyoruz. Biz Karakız Tarım Makineleri olarak dört yüz litreden üç tonluğa kadar yani farklı çeşitlerde pulverizatör ve atomizerler üretiyoruz. Aynı zamanda şimdi gelecek planlarımız arasında tabii ki daha büyük ilaç makineleri, özellikle hani büyük çiftçi ve yurt dışı bazlı e, proje odaklı daha büyük ilaç makineleri var. Yakın zamanda da hani bunun yavaş yavaş böyle teaserlarını duymaya başlarız.
Peki şu da önemli. E, tabii ön, öncelikle daha önceki teknolojilerde işte bir e, ilaç atım olayı fazlaydı. Parçacıklara bölünme olayı yoktu. Ama artık birçok firmamız bu yeni teknolojiyi kullanmaya başladı. E, hem e, ilacın bütün ağacı, bütün bitkiyi kaplaması noktasında sistem olayı diyoruz bildiğim kadarıyla. E, bu konuda sizin teknolojik yatırımlarınız ne? Makinenizin e, bu konudaki artıları neler?
Tabii ki. Ee, şimdi bizim makinalarımızda e, yine çiftçi odaklı bir şekilde üretim yapabiliyoruz. Yani birazdan e, belki kameraman arkadaşım gösterebilir. Burada göreceğiniz üç tonluk makinemizin üstünde, hı, tamam, üç tonluk makinenin üstünde isobas uyumlu bir elektronik sistem mevcut.
Görüyorlar. Şu anda canlıda hepsinin detaylarını alıyorlar.
Bu sizin hem dozajlama yapabilmenizi hem de ilacın üst üste bindirilmesini engelleyen bir sistem. Bunun yanında yine turbo atomizerlerde kullanılabilen elektrostatik sistemler var. Çiftçilerimizin bizden bunu talep etmesi durumunda biz yine bu sistemleri makinalarımız üstüne entegre edip çiftçimizin kullanımına sunabiliyoruz. Aynı zamanda tabii ki bu bunlarla sınırlı değil. Çiftçilerimizden bize gelen talepler, öneriler doğrultusunda yine makinalarımızda onların kullanımına daha uygun olacak şekilde değişiklikler yapıp onların beğenisini sunabiliyoruz. Yani teknolojiyi yakından takip etmeye çalışıp mutlaka çiftçinin en yararına olacak teknolojiyi onunla buluşturmak bizim en büyük gayelerimizden bir tanesi.
Peki son sorum şu. Bayimiz ve yedek parça e, servis ve bayi ağımız ne durumda?
Tabii ki ya dediğim gibi bayi ağımız günden güne büyüyor. Hem dedem Mehmet Arif Karaoğlu'ndan gelen, bize güvenen, bizim ticaretimizi bilen bayiler, hem de yeni tanıştığımız bayilerle şu anda e, en büyük bayi çalışmalarımız Eskişehir ve Menemen bölgesinde yürüyor. Ancak buradan bizim şu anda Çorum'a kadar, e, Çorum, Alaca dahil olmak üzere Amasya Merzifon tarafında yine bayilerimiz mevcut ve yedek parça ve servis konusunda da e, yılların verdiği tecrübeden kaynaklı Türkiye'nin her bölgesinde ilaç makinesi konusunda tecrübeli bilgili ustaları tanıdığımız için e, uzaklara sattığımız, bayimizin yakında olmayan yerlere sattığımız makineler konusunda da sağ olsunlar bize destek oluyorlar. Biz çiftçimizi onlara yönlendiriyoruz. Garanti kapsamında olduğu sürece yine e, kendimiz onun ücretini karşılıyoruz. O ustaya yapılacağı şekilde e, yabancıysa, tanımadıksa da biz kendimiz yönlendirerek o işi yaptırıyoruz. Eğer zaten yakın bölgemizdeyse biz kendimiz bir fiil olarak gidip hem servisini hem yedek parça hizmetini veriyoruz. E, garanti sonrasında da yine bu bütün bölgelerde tanıdığımız işinin ehli ustalarla da çalışıp onların makineleri tamir etmesini, herhangi bir sorun gidermesini bu şekilde e, hani çözmüş oluyoruz. O yüzden bayi ağımızın şu anda kısıtlı gözükmesi aslında bizim Türkiye'nin herhangi bir noktasına makine vermemize engel değil. Çünkü bu konuda sağ olsun o bölgedeki tanıdığımız ustalar bize çok yardımcı oluyorlar.
Evet. Peki çok teşekkür ederim Cavit Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, kolaylıklar diliyorum. Hayırlı fuarlar.
Sağ olun. Teşekkürler.
Değerli dostlar, Karakız'dan Sayın e, Cavit Bey ile beraberdik. E, yeni firmalar, yeni teknolojiler e, bu fuarda sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Yenilikleri anlatmaya devam edeceğiz. Aktürk Makine sponsorluğundaki Konya Tarım Makineleri Fuarı'nda bir sonraki firmamızın standında karşınızda olmak dileğiyle.